Merhaba Eğitim Tokat T V izleyicileri. Adım Bülent Omca. Bugün T Y T coğrafya konularından iklim tipleri ile ilgili sizlere soru çözümleri yapacağız. Buyurun isterseniz ilk soruyla başlayalım. Yukarıdaki özellikleri verilen iklim tipi hangisidir? Yıllık sıcaklık e, farkı yaklaşık olarak yirmi beş derecedir. Yıllık yağış miktarı üç yüz beş yüz milim arasındadır. Doğal bitki örtüsü bozkırdır. Şimdi burada soru çözümünde en kolay yöntemlerden birisi bitki örtüsünü bilmektir. Bitki örtüsü bozkır, bozkır, bozkır. Bozkırın diğer adı steptir arkadaşlar. Step bitki örtüsü karasal iklimde ya da step ikliminde görülen bitki örtüsüdür. Geçelim başka özellikleri neydi? Yıllık yağış miktarı üç yüz beş yüz milimetre arasında, yani yıllık yağış miktarı az. Sıcaklık farkı fazla. Yıllık sıcaklık farkı yirmi beş derece civarında. Bu iklim o zaman ne oluyormuş? Step iklimi oluyormuş. Savan ikliminde sıcaklık fazla. Arkadaşlar sıcaklık fazla. Yağış miktarı daha fazla. Muson ikliminde yağış miktarı fazla, yine sıcaklık fazla. Kutup iklimi e, bu iklime göre sıcaklık farkı fazla. Artı bitki örtüsü zaten uymuyor. Hiçbirinin birbirine uymuyor. Ve e, arkadaşlar yağış miktarı da buna göre biraz daha az. Akdeniz ikliminde yağış miktarı daha fazla, sıcaklık daha fazla. O zaman cevabımız step iklimi, yani karasal iklim olacak. Diğer bir soruya geçtiğimizde arkadaşlar yukarıdaki özellikleri verilen iklim tipi hangisidir? Oluşumunda kara ve denizlerin ısınma özelliklerinin farklı olması etkili olmuştur. Yani yaz ve kış sıcaklıkları kara ve denizlerin birbirinden farklı. En belirgin yaşandığı yer Güneydoğu Asya. Evet, Güneydoğu Asya'da görülen iklimimizin ismi neydi arkadaşlar bizim? Muson iklimi. Güneydoğu Asya'da görülüyor. Kara ve denizlerin yıl içinde farklı ısınması sonucunda meydana gelen muson rüzgarları etkisiyle oluşan iklimdir arkadaşlar. Yazları yağışlıdır. Yazları sıcak ve yağışlı. Kışları kurak geçen bir iklimdir. O zaman buradaki iklimimiz muson iklimi olacak. Bir diğer soruya geçtiğimizde haritada yayılış alanı gösterilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bu iklim Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi dünyada otuz ile kırk derece enlemler arasında. Bakınız bir çizgi çekiyorum. Çizginin doğrultusunda her yerde görülüyor. Görülen iklimdir. Bu iklim nerelerde görülüyor? Akdeniz çevresinde. Akdeniz çevresinde arkadaşlar. Akdeniz çevresinde dediğimizde Fransa'da, İtalya'da, Yunanistan'da, Türkiye'de, Akdeniz kıyılarında, Ege kıyılarında arkadaşlar. Yine e, Akdeniz'in doğu kıyılarında görülüyor. Başka arkadaşlar Amerika'da görülüyor, Kaliforniya'da arkadaşlar.
Ee, Güney yarımküreye geçtiğimizde Orta Şili'de görülüyor. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Kap bölgesinde ya da Cape Town'da görülüyor arkadaşlar. Ee, Avustralya'nın güneybatısında görülen iklim Akdeniz iklimi. O zaman cevabımız Akdeniz iklimi oluyor. Geçelim bir diğer soruya. Yukarıda verilen iklim tipinin hangilerinde yağış rejiminin düzenli olduğu söylenir? Dünyada iki tane iklim tipinde yağış rejimi düzenlidir. Yağış rejiminin düzenli olması ne demek? Her mevsim yağış alması ve yağış miktarının birbirine eşite yakın gitmesine yağış rejimi düzenli diyoruz. Her mevsim yağışlı olan iklimlerimiz bir ekvatoral iklim, ekvatoral iklim. İki arkadaşlar ılıman okyanus iklimi ya da okyanusal iklim diyeceğiz. Bunlar da yağış rejimi düzenlidir arkadaşlar. Yani iki ve dört numaralı seçeneğimizin olduğu D seçeneğinde yağış rejimi düzenli olacak. Şimdi arkadaşlar yağış rejimi düzensiz iklimlerimiz diğerleri olacak. Diğer on tane, dokuz tane iklim yağış rejimi düzensiz olacak. İki tanesine epizodik de diyebiliyoruz. Mesela çöl iklimi epizodiktir. Yağışın ne zaman düşeceği belli olmuyor bu iklimde. Devam edelim bir diğer soruya. Yukarıda bitki türlerinin görüldüğü karakteristik iklim bölgeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir iklimi en güzel gösteren şey bitki örtüsüdür. İklimi en iyi anlayabileceğiniz şey bitki örtüsüdür. Bir yerde hangi bitki örtüsünün yetiştirildiğini bilirseniz o yerde hangi iklimin görüldüğünü bilirsiniz. Örneğin maki dediği zaman, maki dediği zaman Akdeniz iklimi. O zaman üçte ne arayacağız? Akdeniz iklimi arayacağız. Maki. Mesela ülkemizde maki bitki örtüsünün yeri, görüldüğü yerlerde Akdeniz iklimi görülür. Örnek veriyor mesela bir soruda. Diyor ki Gaziantep, Nizip'te zeytin yetiştirilmesi, maki bitki örtüsünün görülmesi buranın hangi özelliğinden ileri? Buranın hangi özelliğinden ileri gelecek arkadaşlar? Burada Akdeniz iklimi görülmektedir. Yani yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçen bir iklimde. Gelelim arkadaşlar savan iklime. Savan iklimi arkadaşlar e, subtropikal yani tropikal altı iklimde görülüyor arkadaşlar. Subtropikal iklim ya da diğer adı savan iklim arkadaşlar. O zaman bir numaralı seçenekte subtropikal iklim arıyoruz. Devam edelim. Tayga. Tayga ormanları iğne yapraklı ormanlardır arkadaşlar. Tayga ormanları Sibirya'da ve Kanada'da görülür. Bu ormanlar sert karasal iklimde görülür. O zaman seçeneğimizde doğru seçeneğimizde çıkmış oluyor. Evet, geçelim diğer soruya. Ö S Y M sorusu arkadaşlar. iki bin on yedi Y G S sorusu. Aşağıda haritada bazı alanlar koyu renkle gösterilmiş arkadaşlar.
Bu alanların tümü aşağıdakilerinden hangi bölge sınıfı içerisinde yer alır? Yer alır. Bakalım bu alanlara. Bu alanlar arkadaşlar dünyadaki çöl bölgeleridir. Çöl bölgeleridir. Şimdi nereler var? Şu çölü kesinlikle bileceksiniz. Neresi burası? Büyük Sahra Çölü. Büyük Sahra Çölü. Şurası neresi arkadaşlar? Arabistan çölleri. Hemen yanında İran'da Deşti Lut, Deşti Kebir Çölü, Tar Çölü, Kızılkum, Karakum Çölü, Gobi Çölü arkadaşlar. Avustralya çölleri, Avustralya çölleri, Gibson, Ladoga, Büyükkum e, gibi Avustralya çölleri. Yine Namib, Kalahari Çölü ve Orta Amerika'daki çöller, Atakama Çölü, bunlar içerisinde yer alıyor. O zaman bu iklim bölgesi neresidir arkadaşlar? Çöl bölgesi oluyor. Kuraklığın fazla olduğu, bitki örtüsünden yoksun ya da cılız bitki örtüsünün olduğu bölge. Geçtik iki bin on altı L Y S dört. Aşağıdaki haritada üç farklı alan koyu renkle gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu alanların ortak özellikleri arasında gösterilebilir? Bakalım üç farklı alana. Burası neresi? Amazon havzası. Yani ekvatoral iklim görülüyor. Nedir? Her mevsim yağışlı, sıcaklık fazla, yağış miktarı fazla, yağış rejimi düzenli. Geldik. Neresi burası? Sahra Çölü. Sıcaklık fazla, yağış miktarı az, kuraklık, kuraklık fazla, bitki örtüsünden yoksun cılız bitki örtüsü görülüyor. Burası neresi? Muson Asyası. Arkadaşlar yazlar yağışlı, kışlar kurak. Arkadaşlar yağış miktarı fazla, sıcaklığın fazla olduğu iklim. Peki üç noktada da, üç iklimde de, üç yerde de ortak olarak kullandığım kelime neydi? Sıcaklık ortalamaları yüksek. O zaman bunların ortak özelliği sıcaklık ortalamalarının fazla olması. Şimdi fiziksel ayrışmanın fazlalığı diyor. Fiziksel ayrışma burada sadece sahrada fazladır arkadaşlar. Fiziksel ayrışma. Bitki örtüsünün sık ve gür olması. Bitki örtüsünün sık gür olduğu yer ekvatoral yağmur ormanlarının olduğu yer. Yani Amazon havzasıdır arkadaşlar. Muson ikliminde de yine muson ormanları görülmekte, bitki örtüsü sık ve e, gür arkadaşlar. Yağış miktarının fazla olması. Yağış miktarı hem Amazon'da hem Muson'da fazla ama çöl ikliminin olduğu yerde fazla değil. Günlük sıcaklık farkı az. Evet, ekvatoral iklimde günlük sıcaklık farkı az ama günlük sıcaklık farkının fazla olduğu çöl ikliminde var. O zaman ortak olarak kullandığımız cümle B seçeneği, yani sıcaklık ortalamalarının e, yüksek olması olacak. iki bin on beş L Y S dört sorusuna geldiğimizde yukarıdakilerden hangisi bir yörenin iklim özellikleriyle doğrudan ilişkilidir?
İlişkilidir diyor arkadaşlar. Devam edelim şimdi. bir. Sıcaklık ile yağışa bağlı olarak gür ve çeşitli bitki toplulukları gelişir. iki. Yıllık kar yağışlı gün sayısı ve karın yerde kalma süresi fazladır. üç. Kimyasal çözülmeye bağlı olarak bazı kayaçlarda lapya ve dolinler oluşur. Bakınız, sıcaklık ve yağışa bağlı olarak gür bitki örtüsünün görülmesi bu kesinlikle iklimle alakalıdır. Yani sıcaklık ve yağış vermiş, bunun sonucunda bitki örtüsü oluşmuş, iklimle alakalı bir durumdur. Yıllık kar yağışlı gün sayısı, karın yerde kalma süresi fazladır. Bu da sıcaklığın düşük olduğunu bize gösteriyor mu? Yani iklimde sıcaklık, yağış, nem bunlara bakmamız gerekiyor. Bu da var. O zaman bu da iklimle alakalı. Kimyasal çözülmeye bağlı olarak kayaçlarda lapya dolinler oluşur. Arkadaşlar burada çözülmeyle yani kayacın cinsiyle alakalı bir durum var. Yani suda kolay eriyebilen kalker, jips, kaya tuzu, dolomit gibi kayaçlar olduğu için bu nedenle burada lapya ve dolinler görülüyor. O zaman bu seçeneğimiz olmuyor. Bizim ilişkili olan seçenek sorulduğu için C seçeneğinde bir ve iki numaralı şıklar oluyor. iki bin on üç Y G S sorusuna geldiğimizde arkadaşlar aşağıdaki haritada beş farklı doğrultuda numaralarla gösterilmiş arkadaşlar. Bakalım yukarıdaki harita üzerinde taranarak gösterilen alanlarda değişik ölçülere, ölçütlere göre coğrafi bölgeler belirlenmek istenmektedir. Buna göre oluşturulacak sınıflamaların hangilerinin bütün alanlar için geçerli bir bölge sınıflaması olduğu söylenebilir. Bütün hepsi için. Bakalım burası neresi? Amazon Havzası. Ekvatoral iklimde bir bölge. Arkadaşlar yağış miktarı fazla. Bunu söyleyebiliriz. Yine Kongo Havzası ekvatoral iklimde bulunan bir yer. Yağış miktarı fazla arkadaşlar, nem fazla. Burası neresi arkadaşlar? Endonezya ve Malezya adaları. Burada da yağış miktarı fazla. Buna göre bakalım. Hepsi de ekvatoral iklim bölgesi arkadaşlar. Evet, hepsinde yağmur ormanları görülüyor arkadaşlar. Tsunami risk bölgesi hepsi değil arkadaşlar. Mesela Amazon havzasının olduğu yerde tsunami risk bölgesi değil. Aktif volkanlar, aktif volkanlar arkadaşlar şu Malezya ve Endonezya'nın olduğu yerde görülüyor. Diğer yerde görülmüyor. O zaman bunlar çıkarıyoruz arkadaşlar. Seçeneğimiz ne olacak o zaman? Ee, A seçeneği bir ve iki numaralı şık olacak. Geçelim. Aşağıdaki haritada beş farklı doğrultu numaralarla gösterilmiştir. Buna göre kaç numaralı doğrultuda görülen iklim tipi çeşitliliği diğerlerine göre daha fazladır? Yani burada şuna bakacağız.
Enlem farkı fazla olan, enlem farkı fazla olan yerlerde iklim bitki örtüsü çeşitliliği daha fazladır. Yani boylam farkına bakmayacağız. Boylam farkına baktığınızda iklim çeşitliliği çok fazla değişmez. Mesela burada karasal, karasal. Denizel, okyanusal, denizel arkadaşlar iklim görülüyor. O zaman enlem farkına bakacağız. Enlem farkıyla üç tane yer verilmiş. Ama bir tanesinde hem güney yarımküre hem kuzey yarımküre verilmiş. Ayrıca hem güney hem kuzey yarımküre verildiği için burada iklim farklılığı çok fazla değil. O zaman iki ve beş numaralı yere bakalım. Bakalım arkadaşlar. Ekvatoral iklim doğru mu? Çöl iklimi, Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, tundra iklimi gibi iklimler var. Arkadaşlar buraya geldiğimizde ekvatoral iklim, savan iklimi, burada da savan iklimi var arkadaşlar bu arada. Ee, diye gidiyoruz, okyanusal iklim. O zaman burada üç tane, burada altı tane iklim görülüyor. İklim çeşitliliğinin en fazla olduğu yer ne olacak? iki numaralı yer olacak. Evet. Bir diğer soruya geçersek arkadaşlar. Bu soru e, iki bin on yılında Y G S sınavında çıkmış arkadaşlar. Bu üç yerde etkili olan iklim tipi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? bir. Bizim yaşadığımız yerde hava genelde gündüzleri çok sıcak, geceleri dondurucu soğuk olur. Çok ender olarak yağmur yağar. Tarım olanakları çok kısıtlı olduğu için göçebe hayvancılık en önemli geçim kaynağıdır. Bu tarif ettiği yer çöllerdir arkadaşlar. Buralarda günlük sıcaklık farkı çok fazladır. Gündüzler çok sıcak, geceler çok soğuktur. Bu nedenle günlük sıcaklık farkı fazladır. Günlük sıcaklık farkı fazla. Fiziksel çözülme görülüyor burada. Yağmurun ne zaman düşeceği belli değil. Çok ender düşüyor. Düşeceği zaman da belli değil. Bu nedenle buranın rejimine epizodik rejim diyoruz. Epizodik rejim diyoruz arkadaşlar. Tarım olanakları çok kısıtlı çünkü su yok. Su kaynaklarından yoksun arkadaşlar. Bu nedenle hayvancılık yapıyorlar. Genelde develer var biliyorsunuz burada. Bura o zaman hangi iklim? Çöl iklimi. Birinciye ne diyeceğiz? Çöl iklimi diyeceğiz. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Birinciye çöl iklimi dedik. Ee, devam edelim. Bizim yaşadığımız yerde kurak mevsim e, yerde kurak mevsim olmadığından yetişme döneminde kuraklık isteyen bitkiler yerine muz, patates, şeker kamışı gibi ürünler yetiştirilip civardaki pazarlarda satıyoruz. Hava yıl boyunca sıcak olduğundan kışlık giysiye ve yakacağa gereksinim duymuyoruz arkadaşlar. Bakınız burada geçim kaynağı arkadaşlar e, genelde Muz, patates, şeker pancarı gibi ürünler, yani tropikal ürünler e, var burada, muz gibi arkadaşlar. Tropikal kuşakta olacak. Artı yıl boyunca hava sıcak arkadaşlar. Yağış rejimi düzenli. O zaman bu iklim bizim ne olur arkadaşlar? Ekvatoral iklim olacaktır. Ekvatoral iklim olacaktır arkadaşlar. Yani tropikal iklim olacaktır. Burada yağmur ormanları görülecek. Burası sıcak olduğu için kış, kışlık giysiye gereksinim duymayacaklar. Yakacağa ihtiyaç duymayacaklar arkadaşlar. Ee, bunu söyleyebiliriz. Üçüncü ne geçtiğimizde bizim en önemli geçim kaynağımız çeltiktir. Çeltik yani pirinç. Pirinç deyince muson iklimini düşünün. Yani Çin'i, Hindistan'ı düşünün arkadaşlar. Çok sulu toprakta daha yüksek verim alındığından pirinç ekim için yağmurlu dönem olan yaz aylarını. Yani demin söylemiştik, muson ikliminde yazları yağışlı geçiyor. Ee, yağış bazen olumsuz etkiliyor hayatlarını. Mesela Bangladeş arkadaşlar, selin en fazla olduğu, dünyadaki selin yüzde altmış beş oranında olduğu yer. Buralarda olumsuz etkiliyor, sellenmeler oluyor, tarımda su baskınları oluyor. O zaman bu da ne olacak? Muson iklimi olacak. Yani sırasıyla çöl, ekvatoral ve muson iklimi, o zaman D seçeneği doğru olacak. iki bin sekiz Ö S S sorusuna geldiğimizde aşağıdaki ada ülkelerinin hangisinin iklimi diğerlerinden çeşitlidir? Çeşitlidir. Birçok iklim görülür diyor. Tek tek bakalım. Japonya, Japonya arkadaşlar. Japonya e, muson iklimi bölgesinde yer alır. İç kesimlerinde çok az bir miktar e, step karasal iklim özelliği görüyoruz. Endonezya'ya geleyim. Endonezya'ya geleyim. Atlıyorum diğerini. Endonezya'da arkadaşlar e, ekvatoral iklim koşulları görülüyor. İngiltere'ye geldiğimizde okyanusal ya da ılıman okyanusal iklim görülüyor. İzlanda'da arkadaşlar tundra ve kutup iklimi koşulları görülüyor. Avustralya'ya geldiğimde Avustralya'da arkadaşlar bir Akdeniz iklimi var. iki Savan iklimi var. üç Çöl iklimi var. Arkadaşlar karasal iklim var. Yani iklim çeşitliliği Avustralya'da kıta olan kıta. Bakınız Avusturya ile Avustralya'yı karıştırıyorsunuz. Avustralya'da arkadaşlar iklim çeşitliliği fazladır. O nedenle seçeneğimiz ne olacak? B seçeneği olacak. Diğerlerine göre iklim çeşitliliği daha fazladır. Bunu söyleyebiliriz. iki bin yedi Ö S S sorusunda aşağıda dört farklı iklim tipinin özellikleri verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu iklim tiplerinden biri değildir? Bütün yıl yağışlı ve sıcaklık daima yirmi derecenin üzerinde. Bütün yıl yağışlı, sıcaklık yirmi derecenin üzerinde olan iklim yağış rejiminde düzenli olduğu için ekvatoral iklimdir arkadaşlar.
Her mevsim yağışlı. Kışlar ılık, yazlar serin. Arkadaşlar her mevsim yağışlı. İki tane her mevsim yağışlı olan iklim vardı. Ekvatoral iklim ve okyanusal iklim. Evet, burada her mevsim yağışlı, kışlar ılık, yazlar serin geçiyorsa buna okyanusal iklim diyoruz. Okyanusal iklim diyoruz. Yıllık yağış miktarı iki yüz elli milimetrenin altında sıcak ve kurak. Yani yağış miktarı düşük, sıcaklık fazla, kuraklık fazla. Evet, bu iklim çöl iklimi olacak arkadaşlar. Geçiyoruz. Sıcaklık daima sıfır derecenin altında, çok soğuk ve kurak. Çok soğuk ve kurak. O zaman kutup ikliminde sıcaklık sıfır derecenin altında arkadaşlar, çok soğuk ve kurak iklim geçiyor. Bunu söyleyebiliriz. Seçenekler içerisinde ne yok arkadaşlar? Muson iklimi yok. Muson ikliminde neydi? Yazlar sıcak ve yağışlı. Yağış miktarı çok fazla. Hatta dünyanın en çok yağış alan yeri de burada arkadaşlar. Cherrapunji. Ee, yirmi bin milimetrenin üzerinde yağış alıyor burası. on iki bin milimetre civarında yağış alıyor arkadaşlar burası. Bunu söyleyebiliriz. Ee, kışları ise kurak geçiyor. Muson rüzgarları görülüyor. Pirinç tarımı yapılıyor. Burada çay tarımı yapılıyor. Evet. Bir diğer soru iki bin on dört Y G S sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki dünya haritasında bazı alanlar koyu renkle gösterilmiştir. Buna göre belirtilen alanlarla ilgili olarak yargılardan hangileri söylenemez? Bakalım nereler burası? Buralar demin de gösterdik arkadaşlar. otuz ile kırk derece enlemler arası. otuz ile kırk derece enlemler arası. Neresiydi? Akdeniz çevresi, Kaliforniya, Orta Şili, Kap bölgesi, Batı, Güneybatı Avustralya. Buralarda hangi iklim görülüyordu? Akdeniz. Akdeniz ikliminin özellikleri neydi arkadaşlar? Yıllık ortalama sıcaklık on sekiz derece civarında. Yağış miktarı altı yüz ile bin milimetre arasında, ortalama sekiz yüz milimetre civarında arkadaşlar. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Kışlar ılık ve yağışlı. Bitki örtüsü maki. Bitki örtüsü maki diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bunlarda hangi özellikler var? Evet, yıllık sıcaklık ortalaması on beş yirmi derece civarında ortalama, doğru. Yıllık e, yağış miktarı altı yüz bin milimetre arasında. Evet, demin de söyledim, ortalama sekiz yüz milimetre altı yüz ile bin arasında dedik. Yıllık yağış mevsimlere eşit oranda dağılır. Eşit oranda dağılan iklimler hangileriydi? Ekvatoral iklim ve okyanusal iklim. O zaman bu olmuyor arkadaşlar. Yaz ve kış ayla sıcaklıkları arasında fark e, azdır. Arkadaşlar bunun yaz ve kış sıcaklıkları arasındaki fark e, yaklaşık on sekiz derece civarında, on beş on sekiz derece civarında. O da az değil, fazla arkadaşlar. O zaman söyleyebileceğimiz madde ne oluyor? E, üç ve dört söylenemiyor. bir ve iki söylenebiliyor arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer soruya. iki bin on dokuz T Y T sorusu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde iklime bağlı olarak benzer bitki topluluklarına rastlanır? Bakalım şimdi hangi iklimler var buralarda.
Şimdi arkadaşlar bir numaralı yer Kaliforniya, Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi. Arkadaşlar şurası e, Gine Körfezi'nin olduğu yer ekvatoral iklim. Burası arkadaşlar e, Basra Körfezi'nin olduğu yer. Hem çöl iklimi görülüyor arkadaşlar burada. Çöl iklimi özellikleri görülüyor. Burası da dört numaralı yer Güneybatı Avustralya. Burada da Akdeniz iklimi görülüyor. O zaman dört ve bir numaralı yerde ne görülüyor? Akdeniz iklimi özellikleri görülüyor. Buralarda Akdeniz iklimi görülmektedir diyoruz. bir ve dörtte, diğerlerinde farklı iklimler görülüyor. Evet arkadaşlar, bir dersimizde bu şekilde sonlandırdık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.